Mümkün olduğunca az olması şartlar arasında işte bu çerçevede de evde kalmanın ne kadar önemli olduğu net bir şekilde ortada ki gördüğümüz bütün bu görüntülerde de zaman zaman araç
Sony KDL 50W815B LED televizyonda kanal taşıma işlemini nasıl yapılır onu göstereceğim size.
elbette çok daha az olarak devam etse de özellikle neredeyse hiç olmadığı dikkat çekiyor.
Kumandanızın Home tuşuna basıyoruz.
Aslında tam olarak da olması gereken bu, sadece birkaç hafta ya da kısa bir süre daha bu şekilde zaten evlerimize kalacağız ve sonrasında da nihayet umarız artık bu beladan kurtulacağız ve yine eski hayatımıza, normal hayatımıza döneceğiz.
Sağ tarafta ayarlar bölümü, şu kısım. Buraya gelip OK yapıyorsunuz. OK yaptıktan sonra dijital kurulum
Devam edelim efendim.
geliyorsunuz.
Birazcık daha drone kamerasından çıkıp İstanbul'la başlayalım.
Buraya OK yapıyorsunuz. Sonra
Normalde bu saatlerde biraz önce de söyledik, iğne atsak yere düşmeyecek Üsküdar sahiline uzanalım ve oradaki
uydu programlama sıralama bölümüne gelip OK yapıyorsunuz.
Hamza alalım. Hamza, biraz önce aslında drone kamerasında da gördük.
Burada
Normal şartlarda buralarda böylesine bir sakinliği görmek mümkün değil.
istediğimiz kanalı taşımak için ya tek tek,
Şu anda pek çok noktada son derece sakin görünüyor.
mesela buradan Star'a gelip OK yapıyorsunuz kumandadan.
Senin izlenimlerin neler anlatır mısın? Ahmet Görmez.
Bu kanalı hangi programa taşıdı? Diyelim ki biz bunu 13'e taşıyalım. 13 yazıyoruz. 13 yazıyoruz. Ve OK'ye basıyoruz. 13'e taşınmış oldu. Mesela 500-600. Kanallarda mesela sinyal, yayın varsa 600 yapıyoruz burada. Bakın burada Milyon TV var mesela. Bunu diyelim ki 60'a taşıyalım. OK yapıyoruz burada. Bu Milyon TV sağ aldı gördüğünüz gibi. 60'a taşıyacağım zaman 60 yapıyoruz kumandanın üzerinden. Tekrar. Şimdi bu gördüğünüz gibi bu ok işareti sola taşıyor. OK'ye bastığımız zaman 60'a taşımış olacak bunu. Gördünüz mü? Şu anda 60. program. Bir tane daha yapalım. 666 diyelim. Burada program yok. Şu kumandanın üzerinde kırmızı tuş beşer beşer geriye gider. Bakın bastığınızda, her bastığınızda beşer beşer gider. Yeşile de bastığınızda beşer beşer ileriye gider. Bu şekilde de hızlandırabilirsiniz. Burada ne var ne yok bakabilirsiniz. Mesela KRT TV'yi 56'ya taşıyalım mesela. 56 yazıyoruz kumandadan.
OK diyoruz. 56'ya gitti. En son taşıma işleminiz bittikten sonra da return, geri tuşu basıyorsunuz.
Herkese yetecek kadar var dedi.
Çıkıyorsunuz buradan. Burada bir de şey var. Mesela sil tuşu var. Kanal istemediğiniz kanalları silmek için de
3-4 saat ortalamayla ekstraksiyonla olan zaten elimizde 1 milyona yakın.
mesela şöyle bir tane deneyelim.
Dolayısıyla bunu çalışabilecek olan herkese yetecek kadar kitimiz var ama biz hem merkez sayısını arttırmak hem de bir taraftan bu süreyi kısaltmak üzere her türlü yapılabilecek olan yaklaşımı özellikle çabası içindeyiz.
Kayıt olan ne var burada? Diyelim ki bunu sil dediğim zaman sil diyor. Aşağıdaki programı silmek istiyor. Evet dediğinizde siler bunu. Biz silmeyelim, kalsın oraya. Bu şekilde.